Bismillah. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a. Ey kullarım, yeryüzünde gördüğünüz göremediğiniz, bildiğiniz bilmediğiniz her şeyi Allah sizin için yarattı. Allahullezî ceale lekumul arda kararan ve semâe binâe. Allahu Teala yeryüzünü böyle döşek gibi sizin emrinize serdi. Ve semâe binâe, semayı yıldızlarıyla, atmosferiyle ilim adamları anlatarak bitiren bütün hepsini gökyüzünü böyle bir çatı gibi sizin emrinize verdi. Allahüllezî ceale lekumul leyle liteskunu fihi. Geceyi istirahat edesiniz diye yarattı. Ve nehara mubsira. Gündüzü aydınlık yaptı. Geçiminizi, maişetinizi sağlayasınız diye. Yetti mi? Yok. Bismillah. Ve savvarakum fe ahsene suvarakum. Sizi en güzel şekilde yarattı. Tasvir etti. Suretinizi en güzel yarattı. Ve razakakum minet tayyibat. Sonra da en temiz rızıklarla sizi yedirdi, içirdi. Zalikumullahu rabbukum haliku kulli şey. İşte sizin Rabbiniz bu. Her şeyi yaratan Allah. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yoktur. Zalikumullahu rabbukum fetebârekallahu rabbul alemin. İşte sizin Rabbiniz bu. Bakın alemleri yaratan Allah ne yücedir. Muhterem kardeşlerim, onun için bütün bu nimetlerin karşısında biz diyoruz ki insanın, yani Kur'an diyor ki, İslam alimleri diyor ki insanın üç gayesi olacak. Allah'ı aramak, Allah'ı bulmak, Allah Allah diyerek Allah'a ulaşmak, ölmek. Muhterem kardeşlerim. Onun için de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son nefesinde ne buyuruyor? Bakınız. İlâ refikil a'lâ, İlâ refikil a'lâ, yüce dosta, yüce sevgiliye gidiyorum diyor. Yani demek ki dünyada bu nimetleri bize veren Allah, bunların orijinali ahirette ebedisi var diyor.